Evet arkadaşlar, şu an bir rage'e patlatacağım birisine yani. Çok deli patlatacağım hem de. Yok mu Kaan'ı kudurtmam şu an?
Hep birlikte Demacia için.
Var var. Var.
Hı.
Nereden başlıyoruz abi? Jungle'a?
Baba
Abi
Fikri olan var mı?
oyun geçti.
Meli sendeyim abi. Buff'ları ala
Kafanıza göre.
Lan beni niye bağlıyorsun?
ala gidelim yani.
Ya salak mısın oğlum sen?
Buff alabilir miyiz ki?
Sen salaksın Kaan. <laughs> Abi Lux.
Işığın götürdüğü yere git.
Ne yapacağım kanka?
Kardeşim aşağı gidin aşağı.
Beni kaçırmak için herhalde.
Ben.
Kime attı ki?
Bana attı abi. Beni bağladı.
Olabilir abi.
Bağlar abi.
Tamam ne olacak?
İş yapar yani.
Allah Allah.
Abi Lux vs Lux.
Uçarsın adamlara, stun atarsın.
Şunu alalım ya.
Wow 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 wow.
Ne olacak yani?
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Ya bırak Kaan öldü o, bırak. Bırak kendi haline.
Çarplıyorum bunu.
Ne geldi? Wow. Come back. Come back.
Işıklı yolda bile uzun olacak.
Come back. Come back.
Karanlık sırlarım yok. Benim sırlarım ışıl ışıl.
Oh. Neredesin ha?
Abi Sylas özlemişim.
Neredesin? Wow. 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 Wow.
Gel baba.
Geldim Burcu.
Gelme, gelme. Allah'ın cezası. Sıçrattı manyak. Manyak.
Abi herkes sıçra atıyor şu an bana.
Kaan ya. Bok yani. Geldin gidiyorsun. Anlamadım ki yani.
Parıltımı
Bak o üstümüze atlayıp can çalacak.
Niye geldin?
Ya bir sus.
Siktirin gidin lan neyinden. Siktirin gidin lan. Bok yiyenler size.
Ne olur biliyor musun?
Ha siktir.
Olur.
Wow.
Çıktım direkt.
Wow.
Ya hadi geleceğim ben.
nereye gitsem ışık benimle.
Baba bunlar ne yapıyor?
Gelin abi lane'i itelim.
Abi şurada.
Ya da yengeç alın.
Wow.
Geliyorum ben.
Hadi be, patlatamadım duvarı.
Baba 3 kişilik bir E.
Wow.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Uf.
Ben buradayım.
Gireriz bu arada.
Wow.
Girdim zaten de.
Sıkıntı yok şef.
Wow.
Yani Malphite yani burada.
Aha.
Patlat. Ah, asist alamadım.
E Q geliyor. Güzel. Güzel.
Gördüm ulti.
Aa, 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 aa.
Gördüm Allah bu bana attı. Bu bana attı ya manyak herif.
Oh.
Ki ne olabileceğini sormayı unuttum. Bekle beni şekerim.
Oğlum 20 saniye gelmiş ateş çemberine, hemen base atın, base atın, base atın, base atın.
Aynen.
Alo.
Wow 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 wow.
Nereden başlayacak? Nereye gidecek?
Urf gelseydi daha güzeldi.
Dansa.
Wow. Oğlum map.
İyi lan Sylas aslında sattı oyunu.
Oğlum Nocturne ultisi yedik.
Ultimi. Sylas'ın ultisi, ultimi alamayacaksın.
Beyler mid'e gelin. Mid'e gelin de beraber oynayalım. Görünmüyor.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Ben yanındayım kanka.
Geliyoruz. Kaan
Neredesiniz? Gel hacı gel.
Ben buradayım.
Şu lane'i pushlayalım kanka.
Hacı.
Geldim kanka.
Şuraya bir girin önce.
Neredesiniz?
Tam ortadayız.
Kanka tam şey üst taraftayız.
aşağı nehre gel. Nehre gel. Tamam beraberiz.
Heh.
Baba.
Hadi gidiyorum abi.
Neredesinizdir?
Neredesin? Neredesin? Wow.
Yukarıda.
Oğlum ward gözükmüyor ha. Buraya girmeyelim ha.
Abi ya.
Aa, abi.
Bu da çok vuracak yani.
Şurada biri kapışıyor.
Bilmiyorum.
Ben ulti attım ama.
Oğlum.
Ulti attım ben. Görmüyorsunuz ki tabii.
Woo!
Baba görmüyorum. Harbi görmüyorum.
Güzel güzel.
Oğlum bu ne? Bu beni öldürüyor.
Güzel. Öldü hepsi. Adamların gardiyanı aldı.
Abi
Aldık abi herhalde.
Aldık abi.
şu gardiyan bizi var ya.
Hey takım.
Şu şerefsiz
Kesin bunu.
Bu beni var ya bitirdi ya.
gardiyan ya.
Oğlum beni de...
Bariyer attım. Oo, bende kaldı.
Arabaya atlayın abi, patlayalım. Geçerken alıyorum. Hop. Hop. Nereye gidiyoruz ki?
What?
Hop.
Abi nereye? Kim sürüyor ya?
Evet abi.
Biri sürmüyor işte, sorun o zaten.
Hayır sürüyor.
Abi bu bana flashlıyor.
Ve onu biri sürüyor Melih'ciğim.
Wow.
Sürüyor oğlum. Sürmez olur mu? Kendi sürüyor.
Ah be, çalamadım.
Hayır.
Ben sürüyordum ha.
Şurada.
Kendi gidiyor.
Evet.
Ve
Hayır, yönünü sen ayarlıyorsun.
Wow.
Sağ sol sen yapıyorsun.
önünü ayarlıyorsun abi. Ve beni öldürttü yani. Bindiğim için. Ki hangi gerizekalıysa o.
Ağla. Benim.
İyi amına koyayım.
İlk binen kimse o sürüyor galiba onu ya.
Evet evet, ben de öyle biliyorum.
Ne amına koyayım.
İlk ben bindim işte.
Okey.
Ha, bu yine
Bitirdim beni.
Ay.
gidiyor abi. Kim sürüyor bunu?
Benim bu.
Ay.
Bu benim. Benim şu an bu.
Bravo abi.
Bak çarptım abi.
Hiç pes etmemektir.
Öldü ama.
Bravo takım.
Wow.
De yani hani adamlar da birleşti hemen.
Bu ne? Ay. Ölüyorum.
Ay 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 ay.
Wow.
Güzel abi.
Hey takım.
Baba oynuyoruz çünkü.
Abi.
Baba bana şey çarpmış. Neydi o çocuğun ismi? Kalkmav çarpmış. Kalkmav. Baba 50 gold, 40 gold lazım.
Geldim Kaan yanına.
Arabayı alıp geleceğim beyler size.
Ya. Ben aldım.
Şuraya alalım bari.
Taksiyle geliyorum.
Beyler.
Taksi.
Gördüm ulti. Korkma ulti baba. Allah okulu.
Wow.
Siz niye parlıyorsunuz, ben parlamıyorum ya.
Ben şu an God modumdayım galiba ya.
Wow.
Aman.
Oo görüyor.
Wow.
Burada blue buff var.
Canlara bak.
Almak isteyen varsa. Blue buff var burada bedava.
Ay ölme.
Sen bir manyaksın. Işığın gücü adına şu kuleyi almamız yok mu?
Araba.
Ama bindim arabaya abi. Ama ben sürmüyorum.
Ben sürüyorum ya.
Çok iyi kan.
Gidiyorum bir de doğru.
Ölümümüze gidiyoruz gibi ama.
Ne ama gidelim baba. Selamun aleyküm. Aha.
Oğlum nereye attı lan? Oha niye geriye attı ki?
Ben de anlamadım.
Abi dur.
Base'liyorum ben.
Amına koyayım.
Prize fight. Aa, vs atacağız.
VS. Beyler base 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 seri base.
Hadi ya.
Hiç gerek yok benim base atmam. Şunu alalım hatta alabiliyorsak.
Item alın.
Ben atacağım ya.
Item alacak paramı.
Duello kulübü.
Harbi vs atıyoruz abi.
Abi sırayla alacak hepimizi ya.
Aynen.
Hadi beyler.
Evet bak burada milyonlar seyirci bak burada. Çok güzel.
Evet. <laughs>
Hadi beyler.
Beklemeli 10 saniye ultime.
Evelynn.
Çok
10
Çok güzel.
tatlı oğlum.
saniye.
Çok güzel bir fight dönüyor şu an.
Oğlum AFK ki adam.
E kes kes kes.
O da doğru.
Yes, acıma acıma acı.
AFK oğlum ya.
Acıma yetime.
Yapacak bir şey yok.
Koyar götüne.
Yanarak ölsün. Ya bakalım bunlar alabilir.
Wow.
Aa ben teke tek yapacağım. Huhu.
Alırsın ya, God moddasın zaten. Oo.
Güzel abi.
Kalista ama şu.
Ama niye oraya atladın ki görsel ya?
Buna odak.
Ya kanka sıkıntı yok. Alırız ya.
Aldı aldı aldı.
Neyse öldü.
Kim var karşımda?
Çok seri.
Kim var? Hangi
Abi
1v1 sırayla
köpek?
Aynen.
oynuyor galiba ya.
Sen güçlüsün Uğur.
Sıkıntı.
Wow.
Evet vurursun ya.
Aynen.
Sıkıntı yok. Q ulti.
Vur vur.
Güzel ulti kanka. Onun W'su dönerse dayağı yersin.
Ne yaptın? Vur vur.
Vur.
Hiçbir şey olmaz, aldı.
W'si yok şu an.
Ha, var.
Oh.
Oo.
Lan oğlum
Ha, ne geldi lan?
Niye öldü lan?
şanslı adamsın. Q döndü.
Nasıl siktir.
Ya bir şekilde anladın mı?
Ah ben sürüyorum bu sefer abi.
Hak ettik ya. Evet abi.
Şura.
Dur baba.
Abi tampona dikkat
Şuradan patlaması yok mu?
Ha.
abi. Tampona dikkat abi.
Tampon.
Pussy falan.
Tampona dikkat.
Götür baba ölümümüze. Mid kulesine patla bence.
Çok hızlı gidiyor oğlum.
Ya Mele
Woohoo!
Çok hızlı gidiyor.
ya.
<laughs>
Hadi.
Ya siktir git.
Cezanı işte. Baba gel bunu ulti. Ulti flash, ulti flash. Allah ekber.
Exhaustladım bunu da.
Oha 720 gold geldi abi şey.
Neyden?
Adamlar saldı ya.
Bile kılavuzun olacak.
Ortadaki Yampira'dan. 720 gold geldi.
Güzel abi.
İtem bittim ama.
Bitirelim bence. Alamet alıp bitirelim. Adamlar saldı oyunu belli.
Al direkt. Aynen. Open.
Bitirelim direkt aynen.
Tabii tabii direkt bitirelim.
Her şeyi görmek
Ne bir def yapan olacak illa yani. Sal işte bitirelim. Bak ulti atacak ya. Bak.
Parılda kardeşim. Fiddle burada.
Aa burada birini gördüm. Buraya gelmesi yok mu? 5 men orta. Aa geliyor.
Geliyor şuradan.
Kimliğini asla inkar etme.
Hadi.
Baba çok easy win oldu ya.
Güzel oyun abi.
Yok. 10 dakikada bitmez yani bu mat ya.
Full kazanınca.